Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili Başak Burçları. Evet sevgili Başakların Ekim ayına şöyle bir göz atacağız. Şimdi diğer burçlarda yaptığım hatırlatmayı size de yapacağım arkadaşlar. 2 Ekim'deki Koç burcunda oluşacak olan önemli bir dolunay var. Bununla ilgili de fırsat bulursam video çekmek istiyorum. Ayın ikisinde de olsa bu videoyu çekmek istiyorum. Zaten etkisi bir gün sürmeyecek biliyorsunuz. Mutlaka dinlemeniz gereken bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki ben baktığım fallarda aşk meşk olaylarından çok daha çok uyarıcı etkilere önem veren bir insanım. Beni yani sürekli takip edenler bilirler. Şimdi Başak Burçları için de önemli bir dönem, gerçi birçok burç için önemli, ülke gündemleri için önemli bir dolunay, önemli bir dönem. Evet, şimdi Başak Burçlarının Ekim ayına şöyle bir göz atalım. Her zaman söylediğim gibi umarım biraz uyarı niteliğinde güzel bir fal olur diye düşünüyorum. Evet, biraz sulu bırakmışım sanki. Oo, kaplumbağaya bak. <laughs> Tam dipte bir kaplumbağa ama ters dönmüş. Neyse. Bakalım bakalım. Şimdi. Valla sevgili Başaklar iyi gördüm. Yani genel olarak şöyle bir göz atıyorum. Genel olarak iyi. Yalnız şu kenarlarında kanatlar çıkmış kalbi görüyor musunuz? Vallahi Başaklar yani nasıl diyeyim? <laughs> Başakların böyle karnında kelebekler uçuşuyor. Yani çoğu başağın özellikle böyle ilişkisi yeni başlamış olan bir takım başakların böyle karnında kelebekler uçuşuyor resmen arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Aşktan yana bir kere çok şanslısınız. Ay iyi ki de aşk videoları çekmiyorum dedim yani. Ama yani elimde değil, çok duygusal başlıklarla başladı fal. Yapacak bir şey yok. Evet, bayağı bir pozitif gördüm başakları. Yani falda en azından bu şekilde görünüyor. İş hayatı olsun, arkadaş ortamı, sosyal ortam olsun bayağı bir parlıyorsunuz sevgili Başaklar. Yalnız siz de galiba aslanlar gibi bu dönem biraz fazla harcama yapmışsınız. Özellikle yaz ayı içerisinde. Biraz kemerleri sıkmanız gerekecek arkadaşlar. Yani aslında bu birçok burç için de geçerli de sizde de gördüğüm kadarıyla aynı şey geçerli. Yani şu ayın ikisine kadar kemerleri biraz sıkın sevgili Başaklar ki sonradan ters zor bir duruma düşmeyin maddi açıdan.
Burada dedik ya bir kaplumbağa var, ters döndü şimdi bilmem ne, ama bu kaplumbağa bambaşka bir şekle girdi arkadaşlar. Nasıl bir şekle girdi derseniz, yatan birinin şekline girdi diyebilirim. Yani ufak bir rahatsızlık olabilir, bilemiyorum. Yani öyle. Yani çok o konulara çok girmiyoruz. Yani rahatsızlık dedim mi rahatsızlık işte yani. Şimdi bakın. Bir süredir belki de yapmaya cesaret edemediğiniz bir takım konular olmuş. Karar veremediğiniz bir takım konular olmuş. Bunlarla ilgili kararlar alıp cesaretle hareket etmeye başlayacağınız bir dönem başlıyor Ekim ayı içerisinde. Mesela şurada bir ejderha çıkmış. Şurada. Arkadaşlar sanki böyle güçlü birinden cesaret edip de sanki bir şey isteseniz, işle ilgili olabilir mesela bu. Bilemiyorum artık. Ama bu kişinin size desteği çok büyük olacak aslında arkadaşlar. Ama sanki siz isteyemiyorsunuz, siz bir şey söyleyemiyorsunuz gibi bir durum çıkmış burada. Ama isterseniz bu kişi size çok yardımcı olacak. Ben size söyleyeyim. Bayağı da ejderha gibi çıkmış, güçlü biri yani. Vallahi arkadaşlar adımı atarsanız önünüz çok açık sevgili Başaklar. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Siz şu an sadece düşüncenizde olabilir bu durum. Sadece işte hayalinizde olabilir ama şu adımı atar ve bunu gerçekleştirirseniz sanki etrafınızdaki bir sürü kişiyi de böyle kanatlarınızın altına alıyorsunuz. Yani bunu çok iyi değerlendirin. Bu kişiyi ya da bu zamanı, bu fırsatı. Neyse artık konunu siz daha iyi bilirsiniz. Ama bunu çok iyi değerlendirin. Bakın biraz değişime direnen başaklar görüyorum. Değişmek zorundasınız. Yani bazı şeyleri değiştirmek zorundasınız arkadaşlar. Çünkü şu dönem zaten bakın bütün dünya değişiyor. Her şey değişiyor. Aynı kapıyı 10 kere çalarsanız 10 kere aynı cevabı alırsınız. 10 kere aynı yüz açar o kapıyı. O yüzden değişmek zorundasınız. Yani farklı taktik mi denersiniz? Farklı bir yol, farklı insanlar mı denersiniz? Bir şekilde farklı bir yol, farklı bir insan, farklı bir seçenek, bir şeyi değerlendirmek zorundasınız. Farklı bir şeyi.
Vallahi yepyeni ve çok güzel fırsatlar bu değişimle beraber geliyor arkadaşlar. Sanki öyle bir şey ki bu adım, sanki size çok uzaklarda kapılar bile açacak bakın. Yani belki şehirler arası, belki yurt dışı bir kapı açacak yani. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu diğer burçlara da çıktı. Bakın burada da bel ve bacak ağrısı var bazı başaklarda. Allah Allah ya. Bu dönemsel bir şey mi? Anlamadım. Evet sevgili başaklar. Değişim, değişim, değişim diyorum. Yani falınızda gördüğüm kadarıyla ve şartlar zaten sizi bu değişime zorlayacak arkadaşlar. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yani öyle bir şey çıkmış ki sanki böyle hedefiniz neyse, o istediğiniz şey neyse ona koşarak gittiğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Zaten şunu söyleyeyim, maddi manevi elde ettiğiniz zaferi, kazancı gördüğünüz zaman doğru bir karar verdiğinizi anlayacaksınız sevgili Başak Burçları. Evet, biraz mücadele, biraz zorluklar ama vallahi bir şey söyleyeyim mi? Hiç de gözünüzde büyütmeyin. Çünkü bu sizin için çok güçlü bir altyapıyı oluşturacak arkadaşlar. Arkadaşlar, sanki ev içerisinde bazı başaklar için söylüyorum. Sanki mesela işte eşiniz diyor ki şunu yap, bunu yap. Tamam diyorsunuz ama yapmıyorsunuz. Ama bunun 2 kere 3 kere söylenmesinden de bunalıyorsunuz. Yani böyle garip bir durum çıkmış. Siz yapmadıkça o söylüyor. O söyledikçe siz yapasınız gelmiyor gibi böyle bir kısır döngü var ev içerisinde. Bu da biraz tartışmalara yol açıyor bazı başaklarda.
Vallahi çok hızlı gelişmeler var hayatınızda, maddi manevi. Şimdi diyecek ki bazı Başaklar, ya benim hayatımda bunlar olmuyor. İşte Eylül'de de demiştin ama olmuyor. Bilmem ne olmuyor. Arkadaşlar, astroloji videosunu izlediyseniz bir şey söylemiştim. Güneş burcunuzu bilmeniz haritanızın sadece %13'ünü kapsar. Mesela sizin yükseleniniz atıyorum şu ara akrep olabilir mesela ya da ne bileyim işte koç olabilir. Çok farklı etkiler alırsınız. Ya da mesela işte 2 Ekim'de bir Koç burcunda dolunay var. Bazı haritalarında Koç burcu retro olan, gezegenleri Koç burcunun evinde retro olan arkadaşlar, mesela retro doğumlu olanlar. Hani retro çocuğu dediğimiz bir deyim var. Retro çocuğuysanız mesela retrolar sizi kötü etkilemez. Ama retro çocuğu değilseniz kötü etkileyebilir. Anlatabiliyor muyum? Herkesin haritası parmak izi gibi kendine hastır arkadaşlar. Yani sadece güneş burcunuza bakarak hayır bende bu olmadı, şu olmadı demeyin. Olacak diye bir şey yok. Çünkü tek bir burca bağlı değilsiniz. Sadece güneş burcunuzdan ibaret değilsiniz. Sadece Başak'tan ibaret değilsiniz. Anlatabiliyor muyum? Mesela ben aslanım, yükselenim oğlak, ay burcum boğa. Ben üçünden de etki alıyorum ve haritamdaki gezegenlerin derecelerinden de etki alıyorum. Yani bu çok kapsamlı bir şey. O yüzden sadece en azından önünüze bakın, cesaretli olun ve uyarıları alın arkadaşlar. Uyarıları. En önemlisi bu. Şimdi sevgili Başaklar, bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biraz böyle bazı Başaklarda ya böyle şeyleri söylemeyi çok sevmiyorum. Ay, çok ilişki falına döndü bu ya. Ama ikili ilişkiler var sanki. Yani uzun zamandır, mesela uzun dediğimde minimum 5 yıl, minimum ama minimum 5 yıldır evli Başaklar, bazı Başakların diyorum, herkes üstüne alınmasın. Sanki evliliği biraz çatırdamaya başlamış ve taraflardan birisi biraz sanki özellikle erkek olan taraf platonik olarak, ama yani bir ilişki yaşama babında çok değil de platonik olarak artık farklı bir kişilere yönelme ihtiyacı duymuş. Neden? Çünkü artık eskisi gibi hissetmemiş, eskisi gibi anlamıyor beni, işte eskisi gibi görmüyor gibi bir şey. Ama tabii ki sevgili Başak erkekleri, size de şunu söyleyeyim. Sizi karşınızdaki eskisi gibi görmeyebilir ama siz de eskisi gibi değilsinizdir zaten. Hiçbir şey eskisi gibi kalmaz arkadaşlar.
O yüzden iletişim çok önemli. Birbirinizle iletişimde net olmazsanız bir süre sonra iletişim bozuklukları çıkar ve iletişim eksikliklerine dönüşür. İletişim eksiklikleri de ne olur? Çatırdamalara neden olur. O hanenin içinde çok güzel bir balık var burada. Çok güzel bir kazanç, çok güzel bir kısmet var burada. İnşallah da bütün başaklara olsun istiyorum. Bütün bu güzel olan, iyi olanlar. Arkadaşlar bir alım satım gibi bir durumu olan bazı başaklar var. Yani alıyorsanız da satıyorsanız da arkadaşlar çok karlı bir iş yapacağınızı söyleyebilirim. Yani bu alım ya da satım neyse, yapacağınız konunuz neyse hiçbir şekilde zarar etmiyorsunuz, hatta üstüne kar ediyorsunuz. Ya Başakların da şu şeyini çok severim. Başak burcu dedin mi Başak incelerimdir. Yani Başak'ı anlatan kelime incelerim, araştırırım. Başak çok araştırır, çok inceler, çok böyle detaylandırır her şeyi. Yani o yönünü çok seviyorum Başakların. Titiz davranır yani. Yani o titizlik, hani Başak Burcu titizdir deriz ya, onu herkes böyle temizlik anlamında anlıyor. Hayır, temizlik anlamında değil. Evet, temizlik anlamında da bazı Başaklar gerçekten takıntılı derecede temizdir. Ama bazı Başaklar vardır mesela, yani yere çıkardığı gibi bırakır. Yani o da iki çeşittir. Dediğim gibi dereceleriyle alakalı bir şey bu. Ama Başak'ın özü genellikle incelerim, araştırırımdır arkadaşlar. Araştırır, titizlikle araştırır. Bakın bazı Başak Burçlarında çok güzel kıdem atlamaları var. Çalışan Başaklar için söylüyorum. Ya farklı bir işe geçebilirsiniz, daha yüksek mertebede bir işe başlayabilirsiniz. Ya iş yerinizde konumunuzu yükseltebilirsiniz ama gerçekten güzel. Arkadaşlar uzun zamandır görüşmediğiniz, aranızda biraz böyle küslük, dargınlık olan birileri var. Sanki bu kişilerle tekrar bir araya geliyorsunuz. Yani çok böyle sıkı fıkı aman aman böyle eskisi gibi canım cicim bir ortam olmasa bile ne çok sıcak ne çok soğuk. Ama tekrar bir araya gelip oturma, konuşma, bir araya gelme gibi bir şey söz konusu. Yani bu ikili ilişki de olabilir. Ne bileyim, normal bir arkadaşınız da olabilir.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten parlıyorsunuz ya. Bakın bu Ekim ayında gerçekten özellikle etrafınızdaki insanları böyle etkileme anlamında gerçekten parladığınız bir dönem olacak sevgili Başaklar. İyi değerlendirin. Sevgili Başaklar, <laughs> hani dedim ya çok parlayacaksınız. Ya böyle sanki etrafınızdaki insanlar böyle size o kadar güzel şeyler söylüyorlar ki yani hatta size şey gibi gelecek bu. Ya işte <laughs> hani böyle yalakalık yapıyor gibi, işte abartıyormuş gibi gelecek. Ama insanlar sizde bir ışık gördüğü için aslında bunları söylüyor, böyle davranıyorlar. Arkadaşlar, hukuki bir işleminiz varsa, mahkeme gibi bir durumunuz varsa, çok da böyle şu an için çok da istediğiniz tarzda bir sonuç çıkmayabilir. Eğer imkanınız varsa biraz beklemede tutun bunları. Yani şu an acele böyle bir şeyleri aceleye getirmemeye çalışın. Eğer böyle hukuki bir konunuz varsa arkadaşlar. Yani tabii ki tedirgin işte davranın, işte şunu yapın bunu yapın demiyorum. Ama birazcık beklemeye alabilirseniz daha iyi olur. Yalnız bakın şu 1 ile 5'i arasındaki zamanı çok iyi değerlendirin sevgili Başaklar. Şuraya bakar mısınız? Bir dileğiniz gerçekleşecek şurada. Yani ayın 4'ü 5'i gibi. Arkasında da zaten şu ejderha var. Valla Ekim'in ilk haftasını çok ama çok iyi değerlendirin. Bakın çok güzel fırsatlar gelebilir sevgili Başaklar. Hiç ummadığınız yerlerden ummadığınız şekilde fırsatlar gelebilir. Cesur olun.
Arkadaşlar bakın, şurada dedim ya, ilk bir hafta çok güzel. Mesela ilk işte şurayı bugün sayıyoruz biliyorsunuz. Şurası 1, 2, 3, 4, 5 gün olsa işte ondan sonra 1-2 günlük şurada bir fire var. Bu ejderhanın olduğu yerde. Ondan sonraki 1-2 günde biraz dikkatli davranın. Çok böyle radikal kararlar almayın. Ya Başaklar, bir şey söyleyeyim mi? Hayatınızda ya böyle çok sıra dışı bir şekilde gelişecek bir takım olaylar olacak. Yani çok enteresan ve bunlar şey değil yani, şu an hayatınızda olan tanıdığınız bildiğiniz insanlar değiller yani. Oo, deniz kızına bakın. Nerede? Şurada. Harika. Arkadaşlar çok kısmetli bir aya giriyorsunuz ya. Bakın tabağa da ne dedik? Bugün 2 sene sonraya kadar gösterir. Biz bugünü burayı alıp burayı ay sonu olarak baz alarak baktığımızda yine aynı şekilde ilk bir hafta içerisinde, yani bir hafta 10 günlük süre içerisinde çok güzel, ciddi, böyle enteresan gelişmeler olacak ya. Ay inşallah hepinize olsun. Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Sanki böyle dilek kapınız açıkmış da dilekleriniz gerçekleşmiş gibi yani. Hatta yani çok ta Ekim ayının sonuna kadar güzel görünüyor. Yani arada bakın 1-2 günlük böyle arada bir şeylerle uğraştığınız zamanlar var. Yok değil. Ama ya inanın ben can sıkacak hiçbir şey görmüyorum.
Şurası ayın yarısı diyelim. Sanki biraz kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz bir konuda. Yani ayın ortasında 15'i 16 gibi. Sanki bir konuda bir tereddüt, bir kararsızlık, bakın eğer bu bir iş anlaşmasıysa ama ya da bir alım satımsa ama imza gerektiren bir ortaklık ya da bir alım satımsa, bir iş anlaşması da olabilir. İmza gerektiren herhangi bir konuysa şu ayın 15'i 16'sı gibi. Ya bakın aslanlara da bunu söyledim. Aslanlarda da bu çıktı. 10 kere oku, 5 kere oku, 7 kere oku ama yani iyice oku. Emin ol, içinden geldiği gibi davran. Yani en ufak bir tereddüt kalmayacaksa içinde at imzanı. Ama en ufak bir tereddüt kalırsa içinde atma ona imzanı sevgili Başak. Evet. Evet arkadaşlar, düşünerek imzalar atılmalı, düşünerek hareket edilmeli, düşünerek konuşulmalı ayın ikinci yarısı itibariyle. Ama onun haricinde inanın kötü bir etki yok. Hiç kötü bir etki yok. Sadece dikkatli olun. Yani siz dikkatli ve mantıklı davranırsanız, Başaklar zaten güzel ince eleyip sık dokumayı bilirler. Yani karşınıza çok güzel fırsatlar çıkacak. İşte ne bileyim, birileri size bazı konularda bazı şeyleri yalnız şart koşabilir. Belki bu biraz canınızı sıkabilir arkadaşlar ama yani dikkatli davranırsanız her şey çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok açık. Çok açık. İnanın başka da hiçbir şey görmüyorum. Gerçekten pırıl pırıl bir fal, Başakların falı. Mükemmel bir faldı yani. Başka da bir şey söyleme gereği duymuyorum arkadaşlar. Başaklar mükemmel bir ay. Sadece verdiğim, ben şimdi hatırlayamıyorum da verdiğim günleri, tarihleri iyi aklınıza not edin. Bana da yazarsınız arkadaşlar artık. Evet, kendinize çok çok iyi bakın sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Astroloji videolarını kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Bütün iyi ve güzel olanları hepinize yolluyorum. Hoşça kalın.